Semiha! Semiha neredesin kız? Semiha! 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 Allah Allah! Nerede bu kız?
Kim o?
Benim Raziye! Aç kapıyı Sabriye!
Hayrola kız, ne oldu?
Şey, Semiha size geldi mi diye soracaktım.
Aa, ıslah evinden çıktı mı?
Evet çıktı.
Ya nasıl görmedim ben onu, hayret. Allah Allah, nasıl kaçırdım ya?
Allah Allah! Peki nerede bu kız?
Ya.
Kaç gündür sen nerelerdesin?
Nerede olacak? Kocası hapse girince o da kızı da gezip duruyor baksana.
Densizlik yapma bakayım. Gir içeri Süleyman.
<laughs> Ya, ya şaka yaptım ya.
Sen bunu aldırma komşu. Konuşuyor işte.
Sizi de rahatsız ettim bu saatte.
Çok üzülüyorum Sabriye'ye. Babası biter, kızı başlar. Kadersiz Sabriye.
Ya, babasının kızı ne olacak? O yaşta kız gecenin bu saatinde sokaklarda kim bilir neler gelir ona.